Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün güzel bir haberle başlıyoruz. Nedir? Akıncı'nın ilk eğitimleri başladı. Akıncı filosunu havalarda göreceğimiz günler yakındır. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Selçuk Bayraktar'ın, İHA'ların babası olarak adlandırılan Selçuk Bayraktar'ın paylaştığı fotoğraflar gurur verici. Elhamdülillah. Akıncı TİHA'mızın eğitimleri için havacı, karacı, denizci, polis birçok noktadan katılımcılar eğitimleri almaya başladılar. Güzel günler bekliyor bizi, güzel günler. Nerelerde? Oy oy, dünyanın dört bir tarafında atalarımızın at koşturduğu yerlerde. Akıncı'yı da göklerde, semalarda görmeye hazır olun. Semalarımızda hür ve özgür. Özellikle Sirtakilerin canı çok yanacak. Ne diyoruz? Ayılana gazoz, Yunan'a Akıncı. Devam. Dün sizlere Mısır'ın Yunanistan'a nasıl gazzuk attığını anlatmıştım bugün. Bugün Mevlüt Çavuşoğlu yaptığı açıklamada Mısır ile bir MEB antlaşması yapabiliriz dedi. Diyorum sizlere, nakış nakış tane tane dokuyoruz. Gideceğimiz yere yaklaşıyoruz. Mevlüt Çavuşoğlu bu açıklamayı yaptı. O bir taraftan Mısır Dışişleri Bakanı Arap Birliği'nde kendilerine güç arama girişiminde. Güç buldular mı? Yok, öyle bir şey yok. Arap Birliği'nin kapısını çalan Mısır Dışişleri Bakanı destek arıyor. Destek arayışı içinde nereye karşı? Türkiye'ye karşı. Siyaset böyle bir şey. Uluslararası politika, uluslararası siyaset böyle bir şey sevgili dostlar. Bir taraftan iyi geçinirsin, o bir taraftan kavga edersin, o bir taraftan arkadan işler çevirirsin. Bu işler böyle. Ama dost ve kardeş ülkeler başka. Onlar bizim canımız, ciğerimiz. Peki Mısır Dışişleri Bakanı Arap Birliği'nde neyin desteğini aradı? Türkiye bizi Doğu Akdeniz'de, Türkiye bizi Libya'da, Türkiye bizi kendi içimizde, Mısır'ın iç işlerinde çok sıkıştırıyor. Bize destek çıkın ey Arap Birliği dedi Mısır Dışişleri Bakanı. Vay yavrum vay. Şimdi burada Mısır Dışişleri Bakanı esasen Arap Birliği'nin hamisi olan Suud'dan yardım istiyor. Diğer taraftan Suud'un küçük kardeşi BAE'den yardım istiyor. Hani BAE tamam, Birleşik Arap Emirlikleri Mısır'ın yanında ama velakin Suud değişen Amerikan yönetimi, Suud değişen Orta Doğu'da konjektürler gereği Türkiye'ye mecburen yaklaşmak zorunda ve Türkiye ile ilişkilerini düzeltme noktasında adımlar atmaya çalışıyor. Suud yönetimi bu noktada Mısır avcı boş şekilde geri Kahire'ye dönecektir. Buradan piramit kedisi Sisi'ye bir mesaj verelim ey Sisi.
Trump gitti, işler değişti. O sığınmaya çalıştıkların Türkiye'ye sığınmak için 40 takla atıyor Suud, BAE ve diğer küçük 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 Arap ülkeleri. Kaçarın yok Sisi. Sen de çok naz etme, nazlı gelinler gibi hem giderim hem ağlarım de olsun bitsin. Varacaksın varacağın yere, Türkiye'ye. Burada bir parantez açayım sevgili dostlar. Çokça soru geliyor. Bilal FZA bu konuları nereden buluyor? Bilal FZA bu başlıkları, bu haberleri nereden buluyor? Bilal FZA kendi kafasından, hayal dünyasındakilerini uydurduklarını burada anlatıyor. Dostlar, sevgili dostlar, dünyanın hangi ülkesinde Türkiye ile ilgili haber varsa ben sizler için bunları saatlerce araştırıyorum, okuyorum. Önemli olanları alıyorum. Burada sizlere derleyip, toparlayıp anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Bilal Feyza'da yalan yok, gerçekler, sadece gerçekler var. Bu haberleri araştırıp sizler de bulabilirsiniz. Ama yorulmak istemeyenler açıyorlar Bilal Feyza'yı. Oradan izleyerekten dünyadan böyle 10 dakikada 15 dakikada dünyada Türkiye ile ilgili ne tür gelişmeler oluyor, hangi önemli adımlar atılıyor, bundan haberdar oluyor. Bu kadar. Benim yoksa yaptığım başka bir olay yok. Hem kendim bilgileniyorum hem de burada sizlere bir hizmet yapmaya çalışıyorum. İzleyenlerden Allah razı olsun. Devam. Yunanistan Vima gazetesi yaptığı haberde değişen Amerikan yönetiminde yeni gelen Başkan Biden'a çok da böyle hızlı şekilde Yunanistan hükümetinin yakınlaşmaması gerektiğini, çünkü henüz Biden hükümetinin ne tür adımlar atacağını bilmediklerini, bu noktada Yunanistan'ın tedbirli olması gerektiğini yazdı. Nasıl? Ne oluyor? Şimdi Vima gazetesi aynen şuraya vurgu yapıyor. Orta Doğu'da, Doğu Akdeniz'de, Akdeniz'de Amerikan yönetimi, derin devlet Amerikan yönetimi her zaman Türkiye ile yol almak ister. Ne Yunanistan'la ne Mısır'la, sadece Türkiye ile ve tabii ki İsrail'le. Bu noktada Amerikan yönetiminin Yunanistan'da belli başlı üsleri var. Ama ve lakin Amerika bu askeri üsleri kendi çıkarları için kullanıyor. Yunanistan'ın çıkarları için kullanmıyor. Yunan bu açıklamayı yapıyor. Yunan basınından bir haber bu. Artık Yunan basını çok çok karamsar. Niçin? Çünkü yeni gelen Biden yönetimi de Türkiye ile ister istemez ortak noktada yol almak zorunda olduğunu Yunanlar da görüyor, Amerika'da biliyor. Amerikan derin devletinin jeostratejik vizyonu her zaman Türkiye iledir. Ne Mısır'la ne Yunanistan'la. Böyle söylüyor Yunan gazetesi. Vah vah vah. Katar ve Türkiye ortak savunma işbirliği toplantıları tam 3 gün sürdü sevgili dostlar. 3 gün sonunda yeni antlaşmalar, yeni kararlar, yeni imzalar atıldı. Arkada toplu çekilen fotoğrafı paylaşıyorum. Katar'da yeni yeni yerler geliyor. Her zaman sizlere dediğim gibi Katar'da sadece kara üssümüz değil, Katar'da deniz üssü de, Katar'da hava üssü de olacak mı?
Olacak olacak, bekleyin. Bu burada kalmaz. Basra Körfezi'nde bizler de varız. Daha da güçleneceğiz inşallah. Sabah akşam Türkiye'yi konuşan Fransa ve Macron. Macron sonunda istediğini elde etti. Macron sonunda rahatladı. Çünkü Macron bir haftadır, iki haftadır uyuyamıyordu. Dün Macron ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan görüntülü görüşme yaptılar. Macron'a önemli mesajlar verildi. Tabii Macron da Türkiye tarafına kendince önemli mesajlar verdi. Neler oldu, neler konuşuldu. Fransız Le Figaro gazetesi yaptığı haberde Türkiye ve Fransa arasındaki ilişkilerin yükseltilmesi, Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki, Afrika'daki gerilimlerin azaltılması noktasında atılacak adımların görüşüldüğünü ve şurası ilginçtir. Türkiye'de bulunan Fransız vatandaşı öğretmenlerin sınır dışı edilip edilmeyeceği noktasında bir konuşma geçmedi. Bak bak bak. Şimdi Fransa hani her şey bir yana, diğer taraftan Türkiye'de bulunan kendi vatandaşı, bir üniversitede bulunan kendi vatandaşlarının, bu öğretmenlerin süresi, vizeler uzatılmıyor. Türkiye bunları her an sınır dışı edebilir, etmeyebilir de. Herhalde burada ince bir detay var. Fransa kalkar da bizim vatandaşlarımızı sınır dışı etmeye çalışırsa biz de onlarınkini kapıya koyuvericik. Kıssasa kıssas. Ama Sayın Erdoğan'ın Macron'a verdiği mesaj da çok önemliydi. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum, görüyorsunuz. Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransız Kralı 1. François'a gönderdiği mektuba vurgu yaparaktan Türkiye ve Fransa arasındaki ilişkilere değindi Sayın Erdoğan. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman ve Fransa Kralı 1. François deyince hemen aklıma o mektup geliyor. Hepimizin bildiği o mektup. Ben ki Kanuni Sultan Süleyman, sen ki Fransa vilayetinin kralı François'sın. Derin derin anlamlar içeren bir açıklama, bir mesaj. Macron aldın mı alacağını? Almıştır, almıştır. Ermenistan Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra aldığı büyük hezimetin ardından İHA'lara, SİHA'lara önem vermeye başladı. Bu noktada ilk ürettiği Ermenistan yapımı yerli SİHA'nın testini açık alanda, askeri bir alanda yaptı. Ama şöyle bir dikkat çekici olay var sevgili dostlar. Hani SİHA'nın test yapıldığı yerde SİHA'dan çok başka bir olay, başka bir görüntü dikkat çekti. Ne mi? Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Bu fotoğraf kasıtlı olarak isteyerekten bu açıdan, bu minvalde çekildi. Bir tarafta İHA'nın, SİHA'nın bir kısmı gözüküyor. O bir taraftan karşıda Ağrı Dağı.
Ya bu daşnaklar, bu daşnak komitacılar akıllanmayacak. Ermeni yapımı SİHA'nın tanıtımında konuşan Ermeni uzman yaptığı açıklamada sizlere uzun menzilli hedefleri vurmak için geliştirdiğimiz Ermenistan SİHA'sını tanıtıyorum dedi. Uzun menzilli, yani uzaktaki hedefleri vurmak için yapılan Ermenistan SİHA'sı bu fotoğrafla beraber servis ediliyor. Büyük Ermenistan hayali kuran Ağrı Dağı'nı geri kurtaracağız'a demeye getiriyor bu fotoğrafla. Adeta Türkiye'ye gövde gösterisi yapmaya çalışıyor bu daşnak sürüsü. La oğlum, azıcık akıllı olun. Azıcık akıllı olun. Daha dün temizlendiniz. Daha dün bulut oldunuz. Ne çabuk unuttunuz. Böyle fotolarla falan filan mesaj vermeyi bırakın. Ağrı Dağı hayali kura kura Ağrı Dağı'nın tepesine Ermeni bayrağını dikeceğiz diye diye hayal kuruyorsunuz da o hayalinizi mamle ile uyandırıveririz. Akıllı olun. Tepenize mamleye geliverir. Rüyadan uyanırsınız. Ama <laughs> o bir tarafta. Bu haber Kıbrıs Rum basınından. Kıbrıs Rum basını adeta Miçotakis hükümetine ateş püskürüyor. Ne ateşi? Mısır'ın Yunanistan'ı sattığı gibi Yunanistan da Kıbrıs Rumlarını satıyor mu? Neler oluyor? Kıbrıs Rum gazetesi Haravgi yaptığı haberde Miçotakis ve Netanyahu'nun ve Sisi'nin kendi aralarında konuştuklarını, EastMed boru hattı projesi Kıbrıs'tan geçmesin, Türkiye başımıza bela olacak. <laughs> Aman Allah'ım. Şimdi bu haberi yapan Haravgi gazetesi Kıbrıs Rumları Yunanlara ateş püskürüyor. Niye? Çünkü Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Netanyahu ve Sisi'nin bir araya, sık sık bir araya gelerekten özellikle bu konuyu görüştüklerini, çünkü Türkiye'nin MEB alanı bulunan bölgeden, çünkü Türkiye'nin kıta sahanlığı olan bölgeden boruları geçirmenin hiç de kolay olmayacağını, bir de işin içinde cücük Kıbrıs Rumları var. Özellikle Türkiye Kıbrıs konusunda çok hassas. Kıbrıs'ın etrafında boru moru geçirmeyelim. Yoksa Türkiye o boruları alır. <laughs> Allah'ım çok eğlenecek, çok eğlenecek. Peki ne diyor haberin devamında? Dörtlü ittifak yani İsrail, Yunanistan, Mısır ve Kıbrıs Rumları arasında yapılan EastMed boru hattı projesinin ittifakının çökmek üzere olduğunu, boru hattının Kıbrıs'tan değil de Mısır üzerinden Yunanistan'a gidilmesinin düşünüldüğü, bunun planlandığı ve yakın zamanda hayata geçirileceği aktarıldı. Kıbrıs Rumlarının başkanı Anastasiadis'in bu fikirden hem Netanyahu'yu hem Miçotakis'i hem de Sisi'yi vazgeçirmek için canhıraş çalıştığını, ilerleyen günlerde her şeyin belli olacağını, eğer ki Kıbrıs EastMed boru hattı projesi güzergahından çıkarılırsa, arkada yeni güzergahı paylaşıyorum size haritayı.
Kıbrıs kaybedecek, Mısır kazanacak diyor Kıbrıs Rumları. Vay şunlara bak lan. Kendilerini Mısır'dan büyük görüyorlar. Hani ne kadar da Mısır'la aramız, siyasi olaraktan aramız iyi olmasa da Mısır halkı bizim kardeşimizdir. Bu noktada biz Mısır'ı tutarız. Mısır al boruyu geçir, oradan götür. Ama boru hattı öyle bir yerden geçecek ki bu da çok ilginç sevgili dostlar. Hani İsrail'den çıkacak, oradan Mısır'a gelecek, kara hattı boyunca oradan tam Mısır-Libya sınırının olduğu yerden ve Türkiye karasularına, MEP alanına girmeden tam teğet noktadan Girit'e gelecek, Girit'ten Avrupa'ya. Kıbrıs Rumları havaya sekiyor, Yunan ağzını kapattı, Miço konuşmuyor. Sisi oh benden geçecek diye seviniyor. Netanyahu ise vallahi ben parama bakarım derdinde. Akıllı olun, gelin Türkiye ile anlaşın, hepiniz birden kazanın. Mısır yaklaşıyor. Yunan ve Kıbrıs Rumları ortada tak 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 tokat yiye yiye, gazzuk yiye yiye manyak oldu. Türk'ün korkusundan boru hattının yönü bile değişiyor. Bu korku sizlere bir ömür yetecektir. Çünkü bizler sizlerin ciğerini, dalağını, böbreğini, her şeyini çok iyi biliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geldik, daha da nerelere geleceğiz? Dünyada ne kadar Türk İslam düşmanı varsa hepsini birden bastırmaya geliyoruz. Kaçın! Türkler geliyor! Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.